Arkadaşlar merhaba tekrardan. Uzakta olduğum için bir süredir video açamadım, özür dilerim. Ama bugün küçük bir açılım videosuyla başlayabiliriz diyecektim. Tomato gelmiş. Gamato. Cumato. Tamam, seni bir gönderelim. Sana ihtiyacımız var XP'ye. Git lan. Kış dedim, hoş dedim, geri dönme dedim. Evet, küçük bir açılım dediğimde 7 tane açılım yapacağız. İlk önce kedi kapsüllerini. Try 4 tane, yani 4 tane deneyeceğim. Açtık. HRT can, tamam. Okey. Uçan. Tamam, hadi iyi biraz. Bu iyi ya. Bu çok iyi. Tamam, bunlar bitti. Şimdi hazır mıyız? Güzel olana geldik işte. Şimdi buradan şu çıkarsa var ya, şunu görüyor musunuz? Mesela istediklerimi göstereyim mi size? Çok istediklerimden birisini göstereyim. Şu. Şunu istiyorum. Şu dede. Şu ejderha. Adlarını bilmiyorum. Bir de şu çılgınlar. Yani. Başka bir istediğim yok aslında. Onların arasında bir şey çıksa iyidir yani. Ama şöyle düşünüyorum. Bunlardan açsam mı? Bir bakayım şuna. Yani bunda şu çok iyi bak. Şu çok iyi. Bu da çok iyi. Yerler çöp işte. Neyse, ben bundan açıyorum arkadaşlar. Helal edin. Hadi kırmızı. Aman be. Bari istediğim gelsin. Ay, rare. Bunu satacağım. Vallahi satacağım bunu. Sen ne? Hadi güzel. Yine mavi. Ay. Ha. Rover Cat bende var mıydı şimdi? Şimdi hemen gidip bir bakmam lazım. Evet. Burada değil. Burada. Niye kendimle oyun oynuyorum arkadaşlar, evet. Burada. Hayır, değil. Nerede oğlum bu? Süper'de mi? Süper'de olamaz zaten. Special'dadır o zaman. Güzeldir yani. Başka ne olacak?
E burada da yok. O zaman ne alabilirim yani? İyi olur benim için de yeni karakter. Neyse tamam. Meyve var. Buradaki meyveyi nasıl alacağım bilmiyorum ya. Neyse. Hepsini Wait for ticket. Böyle bir şey yapmalı mıyım? Yapayım mı? Vereceksin inşallah. Ya şimdi emin olamadım ki ya. Verecek mi gerçekten? Oyun beni kandırıyor mu? Kandırmıyordur iş. Yalan söylemiş. Şerefsiz. 3 tane daha lazımmış. Hoşuna gitti işimiz. Şunu da açalım. Ne çıkıyor bundan? XP yap. Çöp gibi çıktı. Neyse tamam. Şimdi şunların hepsini alalım. Gitti güzelim ya. Tamam. Tamamdır. Artık elimizde çöpler var. Ya. Ay. Anam. Lan varmış bende o şey. Lanet olsun. Benim şey. Neyse şunu güncelleyeyim de videoyu kapatayım. Bunlar yani elimde güçlü şeyler varken niye bunu güçlendiriyorsun diye sormayın. Rank var ya, rankı güçlendirmek önemli şu an benim için. Heh, tamam. Rank ne kadar arttı? Tamamdır. Az kaldı. Bir tane beleşe bana rare cat maybe update to level 25. 25'e kadar güncelleyebileceğim.
Yani eğer Mythical Cat'te Mythical Titan, yani Titan Kedi'den bir tane çıkarsa artı olarak gelecek buraya. Bir de yükseltirsem son level'ine ulaşacak. Hani şurada yazıyor Evolute 30. 30 level istiyor ya. İnşallah size güzel bir şey sunmuş olabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz.